Kıp giden ömrümü sana hasret Yaşıyorum şunu bil sana hep muhtacım Nefesim senin için her yola koşarım Aşkımıza engel olanı ben boşarım Şakaca bu yaşanılan her olaya Yüzümü de güldür benim eşsiz meleğim Sensin yemin olsun sana bu sözlerim Benim olsun yine menekşe gözlerin Beni ve de seni beter eden her nedenine razıyım Sen yeter ki gel ol benim Ayrılık sözün etme ben seninle doğmuşum Maalesef biz ayrıyız gelmesen ben ölmüşüm Aşkımız var olansa söyle kanımız doldur anne Bekledim gelmedin söyle kalbi soldur anne Yalnızım ben yanlışım kötü var mı yandaşım Ağladım ben her gece Kalem oldu sırdaşım Akıllara zarar ayrılık yorar Tadı tuzu kalmadı hiç o uzunun Bu yol uzun olsa da sanma yorulurum Geleceğim ol hadi seni seviyorum Sensiz hiç yapamam ben içimdeki ateşsin sen Hiç aklımdan çıkmıyor ki sevgilim sözlerin o güzel gözlerin. Bir bakışına köleyim ben bebeğim sadece sen ah bir görebilsen neydi seni bana beni sana küstüren ölümsüz aşkımı bir gecede bitire. Beni bana bırakıp çekip de gitsin geride kalan eseri hiç düşünmedin yalanmış anladım halim ağladım hıçkırırken bile sana muhtaçtım önüne geldi yine gözlerin Neredesin bebeğim deli gibi özledim Bak sus hele beni bir dinle Sakın ola kalbini bir güzele verme Sebebim olursun bu hareketinle Basarım neşleri inan ki bileğime Sevgilim hadi son bir kez daha dene O yerini benim için o kalbine insafa geldi hadi beni üzme Olmadı sensiz yapamadım işte Gözüne tenine saçının bir keline mecmurum bebeğim hadi bana gel be içimden söküp atamam Başkasına asla bakamam Sevdadan yana şansım yok Sevgilim dön bana Ölürüm uğruna Aşkım Deli gibi bağladım aşkımı ben sana inadı bırak hadi yeniden dön bana Bir de bile bil sen içimdeki sevgimi Sen sebep oldun bitirdin kendimi Son diyeyim Allah'tan Başlayalım en başta Boşa geçiyor hep zaman Dayanamıyorum aşkım Gel artık barışalım